Arkadaşlar, ben Selami Sayar. Kanalıma hoş geldiniz. Dersimiz silah bilgisi ve atış. Birinci dersimiz, birinci videomuz. Ders anlatırken her konu anlatımından sonra sınavlarda çıkan soru örneklerini çözerek konuların daha iyi anlaşılmasını sağlayarak sizlere yardımcı olmak istiyorum. Arkadaşlar, özel güvenlik eğitimi silah bilgisi dersimize başlamadan önce özel güvenlik atış sınavında şarjöre mermi takamayan, şarjörü tabancaya takamayan silahlı özel güvenlik görevlisi kursiyerleri atış sınavının yapıldığı poligonda sınavı yapan yetkililerce eğitimi yetersiz görüldüklerinden, ayrıca atış yapacak olanın can güvenliğini, orada bulunanların can güvenliğini, can güvenliği mevzu bahis olduğundan atış yapmadığınız için sınavdan sıfır almış sayılıyorsunuz. Yani arkadaşlar, şarjöre mermi takamayan, şarjörü tabancaya takamayan arkadaşlarımız sıfır almış oluyor sınavda. Atış yaptırılmıyor. Biz de bu durumu göz önünde bulundurarak fişeğin ve şarjörün tanıtımı, şarjöre fişek takmanın nasıl yapılacağını anlatan video ile başlayacağız. Şimdi size iki adet şarjör ve her biri için beş adet fişek vereceğim. İki gün teorik eğitimleri boyunca hepiniz teneffüslerde şarjöre fişek takmayı çalışın. Arkadaşlar, şimdi fişeği tanıtıyoruz. Fişek dört ana parçadan oluşuyor. Çekirdek, kovan, kapsül ve içindeki baruttan oluşuyor. Ayrıca fişeğin içinde alev kanalı var. Alev kanalı ne işe yarıyor? Kapsülün ateşlenmesiyle çıkan alevin baruta intikalini sağlar. Ee, şarjörü tanıyacağız şimdi. Şarjör arkadaşlar dört ana parçadan oluşur. Üstünde şu gördüğünüz gerdel, şarjör tipi, tüpü veya gövdesi, şarjör kapağı ve kilidi ve içindeki yaydan oluşur şarjör.
Şarjöre mermi basmak çok önemli. Çünkü özel güvenlik atış sınavlarında şarjöre mermi takamazsanız veya şarjörü tabancaya takamazsanız eleniyorsunuz. Şarjörü şu şekilde tutuyoruz. Dört parmağımız, baş parmağımız boşta kalabilecek şekilde, rahat oynayacak şekilde. Sonra fişeği şu şekilde tutuyoruz ve gerdelin üstüne şurada görüldüğü gibi yerleştiriyoruz. Baş parmağımızı aşağı basarak diğer iki parmağımızı da ittiriyoruz. Şarjöre fişek takmak arkadaşlar çok önemli. Sonra şarjöre fişeği taktığımız zaman şarjörün önü e, fişeğin uç tarafı gösterecek şekilde elimizde duruyor. Tabancamıza gördüğünüz gibi ön tarafa gelecek şekilde fişekler yerleştiriyoruz şarjörü. Şimdi arkadaşlar silah bilgisi ve atış dersinde önce silahın tanımıyla başlayalım. Uzaktan ya da yakından canlıları öldürebilen, yaralayan, etkisiz bırakan, canlı canlı organizmaları hasta eden, cansızları parçalayan, yok eden araç ve aletlerin tümüne silah denir. Arkadaşlar silahların sınıflandırılması, ateşsiz silahlar, ateşli silahlar, biyolojik silahlar ve kimyasal silahlar olarak dört ana grupta toplanıyor. Şimdi ateşsiz silahlar arkadaşlar kesici aletler, oluklu bıçaklar, balta, satır gibi aletler, delici silahlar, tornavida şiş gibi aletler, ezici silahlar, musta, muşta, zincir, çekiç, pense ve bunun gibi aletler arkadaşlar ateşsiz silahlı oluyor. Ateşli silah, mermi adı verilen özel şekil ve nitelikteki maddeleri barut gazı basıncı ile uzak mesafelere atabilen silahlara ateşli silah denir. Biyolojik silahlar arkadaşlar mikroplar, kimyasal silahlarda arkadaşlar atom, hidrojen bombası ve gazlar arkadaşlar. Kimyasal silahların e, insan vücudundaki e, etkileri sınavlarda soru olarak çıkıyor. Sinir sistemini etkiler, yakıcıdır, boğucudur, göz yaşartıcıdır. Yani arkadaşlar bu gene sınavlarda çok sıklıkla çıkan bir soru. Şimdi arkadaşlar ateşli silahları iki kategoride işliyoruz. Ağır ateşli silahlar tank, top, havan, uçak savar vesaire. Hafif ateşli silahlar tabanca, tüfek, makineli tabanca. Şimdi arkadaşlar burada sınavlarda ya silahın tanımı çıkıyor, ya silahın sınıflandırılması çıkıyor. Bir de biraz önce bahsettiğim işte kimyasal silahın insan vücudundaki etkileri gibi soru çıkıyor.
Artı arkadaşlar, ateşli silahlarda e, aşağıdakilerden hangisi ağır ateşli silahlardan değildir gibi bir soru çıkıyor. Oraya yazıyor top, tank, havan, uçak savar, yanına da makineli tabanca koyuyor. Yani makineli tabanca neydi? Hafif ateşli silahtı. Onun için e, bu tür soruları zaten biraz sonra çözeceğiz. Şimdi buraya bir not aldık arkadaşlar. Bir sanatın icrasında kullanılan aletler altı bin yüz otuz altı sayılı ateşli silahlar ve bıçaklar kanunu kapsamına girmez. Ancak bir suç işlenirse kapsa-, kanun kapsamına girer. Örneğin kasap bıçağı altı bin yüz otuz altı sayılı bu ateşli silahlar kapsamına girmiyor. Ama kasap bıçağıyla bir suç işlersen ne oluyor? Kanun kapsamında değerlendiriliyor. Şimdi bakalım sınavlarda ne soru çıkmış bu bunlarla ilgili. Aşağıdakilerin hangisinde ateşli silahın tanımı tam olarak verilmiştir? Şimdi arkadaşlar, burada ateşli silahın tanımı soruyor. Silahın tanımını sormuyor arkadaşlar. Biraz önceki, biraz önce bunu görmüştük. Mermi adı verilen özel şekil, ağırlık, büyüklükteki cisimleri barut gazının etkisiyle uzak mesafelere atan silahlar neydi arkadaşlar? Ateşli silahlardı. Burada C şıkkı doğru cevap olmuş oluyor. Şimdi arkadaşlar kesici silahlar hangi silah grubu içinde yer alıyordu? Zaten e, çok basit bir soru. A. Ateşsiz silah. Kesici silahlar, yani bıçak gibi aletleri soruyor burada. Şimdi ağır ateşli silahlar birkaç kişinin yardımıyla veya başka vasıtaların yardımıyla kullanılan ve tahrip gücü yüksek olan silahlardır. Aşağıdakilerin hangisi ağır ateşli silah değildir? Şimdi arkadaşlar obüs ağır ateşli silah, tank ağır ateşli silah, uçak savar ağır ateşli silah, top ağır ateşli silah. Uzun namlulu silah neydi arkadaşlar? Hafif ateşli silah. Burada doğru cevabımız A olmuş oluyor. Şimdi mikrop ve virüslerin yayılması neticesi kullanıldığı bölgede toplu hastalık ve ölümlere, kalıcı arızalara neden olan silahlara ne ad verilir arkadaşlar? Mikrop dediği zaman arkadaşlar biyolojik silahlara giriyor. Evet. B, D, D şıkkı biyolojik silahlar doğru cevap. Aşağıdakilerin hangisi kimyasal silahların özelliklerinden değildir? Şimdi kimyasal silahlar neydi arkadaşlar? Yağı, yanıcı, boğucu, zehirleyici silahlardı. Bu özelliklerden olmayana bir bakalım. Sinir sistemini etkiler, yakıcıdır, boğucudur, göz yaşartıcıdır. Par- parça tesirli değildir kimyasal silahlar arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar aşağıdakilerden hangisi silahların sınıflandırıldığı, sınıflandırılmasında yer almaz sorumuz. Şimdi burada arkadaşlar neydi? Ateşli silahlar, kimyasal silahlar, nükleer, nükleer silahlar, biyolojik silahlar, psikolojik silahlar arkadaşlar. Öyle bir silah yok zaten. A şıkkı doğru cevabımız. Şimdi arkadaşlar tabancanın tanımına bir bakalım. Namlu uzunluğu fişek yatağı hariç otuz santimetre dahil. Yani arkadaşlar namlu uzunluğu şurada şu namlu uzunluğu otuz santimetreye kadar olan veya bütün uzunluğu yani elli santimetreyi geçmeyen barut ve bunun gibi patlayıcı ve itici güç ile gülle, mermi, saçma, gaz veya diğer nesneleri atabilen ateşli silahlara arkadaşlar tabanca denir. Tabancalarda arkadaşlar altı yiv altı set vardır ve yiv ve setin yönü sağa doğrudur. Şimdi tabanca çeşitlerine bakalım. Tek atışlı tabancalar, otomatik tabancalar, toplu tabancalar, gaz tabancaları, işaret tabancaları, havalı tabancalar olarak altı kategoriye ayrılmışık tabanca çeşitlerini arkadaşlar. Şimdi sınavlarda ne soru çıkmış? Gaz tabancaları hangi grup silahlar arasında yer alır arkadaşlar? Gaz tabancası olduğu için buraya yazdığı için sınavlarda arkadaşlarımız hep burada yanılıyor. Arkadaşlar gaz tabancaları biraz önce gördük. Ateşli silahlar grubundadır. A şıkkı doğru cevap. Şimdi arkadaşlar tabancanın parçalarına bir bakalım. Gövde arkadaşlar ana parça, yani şu gördüğümüz gövde. Kapak kompleksi. Evet. Sürgü veya kapak ana parça. Şarjör ana parça arkadaşlar. Ee, sonra e, namlu var. İcra yayı şu gördüğümüz ve icra mili arkadaşlar tabancaların parçalarını oluşturuyor. Şimdi tabancanın ana parçaları. Gövde arkadaşlar. Biraz önce bahsettiğimiz gövde. Çerçeve, gövde veya komple gövde. Arkadaşlar tetik, tetik korkuluğu, kabze, kabzenin üstünde kabze kapağı var arkadaşlar. Horoz, şu alttan takılan şarjör yuvası, şarjör çıkarıcı arkadaşlar dediğimiz e, düğme, Sürgü kilidi arkadaşlar. Burada bir sürgü kilidi vardır. Sürgüyü kilitlemeye yarar. Emniyet mandalı ve diğer ilgili parçalar içeride vardır arkadaşlar. Şimdi bununla ilgili sınavlarda çıkan soruya bakalım. Gövde ile ilgili. Şarjör yuvası, horoz, çıkarıcı, tetik gibi parçalar aşağıdakilerden hangisi üzerinde bulunur arkadaşlar? A şıkkı tabii ki gövde üzerinde. Şimdi sürgü kapak takımına bir bakalım. Namlu var arkadaşlar içinde. Yerine getiren yay ve mil, gez, gez, arpacık, kovan atma boşluğu, tırnak, iğne ve iğne yayı arkadaşlar. İğne buradan var ve içinde iğne yayı bulunur sürgüde. Arkadaşlar tırnak e, biraz sonra başka bir resimde göstereceğim size. Namludaki boş kovanın atılmasını sağlar. Şimdi burada arkadaşlar tırnak kırık olsa bile silah bir adet mermi atar. Bunu burayı niye yazdım? Aşağıdakilerden hangisi silahın ateş almaması nedenlerindendir diye koyarlar orayı. E, maddelerde tırnak vardır. Tırnak kırık olsa bile silah bir adet mermi attığı için o olmamış oluyor. Şimdi şarjöre bakalım. Biraz önce tanımıştık arkadaşlar şarjörü. Burada resim olarak görüyoruz. Şimdi arkadaşlar e, gövde, şarjör kapağı ve kilidi, yay, gerdel ve gövde, gövdeyi gördük burada arkadaşlar. E, şarjörü oluşturan parçalar videomuzun başında da görmüştük. Şimdi arkadaşlar e, tekrardan
E, şarjörü tanıyacağız şimdi. Şarjör arkadaşlar dört ana parçadan oluşur. Üstünde şu gördüğünüz gerdel, şarjör tipi, tüpü veya gövdesi, şarjör kapağı ve kilidi ve içindeki yaydan oluşur şarjör.
Şimdi arkadaşlar şarjörle ilgili soruya bakalım. Sınavlarda çıkmış. Aşağıdaki hangisi şarjörün parçalarından değildir? A. Şarjör kapağı ve kilidi. B. Gerdel. C. Şarjör yuvası. D. Şarjör yayı. E. Şarjör kapağı. Arkadaşlar şarjörün parçalarından şarjör yuvası değildir. Nerede bulunuyordu? Şarjör yuvası gövdede bulunuyordu silahta.
Arkadaşlar, silah bilgisi ve atış birinci dersimiz bitti. Derslerin tamamı için kanalımızı beğenip üye olduktan sonra selamiseher et gmail nokta com veya doğru güvenlik et gmail nokta com'a mail gönderirseniz diğer ders videoları tarafınıza mail ile gönderilecektir. Yine w w w nokta doğru güvenlik nokta com internet sitemizden bizi takip edebilirsiniz. Sormak istediğiniz soruları mail göndererek sorabilirsiniz. Hepinize başarılar diliyorum. Lütfen videomuzu beğenip kanalımıza abone olunuz.